Şöyle yapabiliriz. Tabii ki en çok etkilenenleri söyleyelim ama diğer burçların da tabii ki gönlü kalmasın. Kısa kısa onlar için de bir şeyler söylüyor olalım. Tabii yükselen burcumuza göre buradaki etkiyi baz alıyor olacağız. Mesela yükselen koçlar direkt altıncı evlerinden alacakları için bu etkiyi sağlıkları ve iş hayatları. Yani belki sağlıklarına daha özen göstermeleri gereken bir dönem başlarken aynı zamanda iş hayatlarında da yeni bir ekibe dahil olmak, belki yeni bir ofise taşınmak bunları tetikliyor olacak. Dikkat etmeleri gereken husus şu olur. Belki bir projeleri varsa bunları çok fazla henüz hayata geçirmeden dillendirmemek. İlerleyen dönemlerde evlerine bir transit etkisi alacaklar ve aslında belki kafalarında kurdukları bu projeyi hayata geçiremeden projeden vazgeçmek zorunda kalabilirler. Dolayısıyla şartlar netleşmeden çok da dile getirmemelerinde fayda var. Yükselen boğalara baktığımızda evet, tutulmanın sağlam etkilerini alacak olan burçlardan bir tanesi. Toprak grubu bir burç zaten boğalar. Yükselen boğalar beşinci evlerinden aldıkları için e, ilişkileri, çocukları, hobileri bunlar gündeme geliyor olacak. Mesela bir hobiyi mesleğe çevirmek ve bu işten artık para kazanır duruma gelmek. Eğer böyle bir hobileri varsa bu dönemde profesyonelleşebilirler. O yüzden üstlerine düşmelerinde fayda var. Çocuklarıyla ilgili bir gündemleri olabilir. Belki e, çocuklarını yeni bir okula yazdırmak, yeni bir eğitim almaları, çocuklarının gündemlerini bunlar oluşturuyor olabilir. İlişki bazında baktığımızda da belki de yolunda gitmeyen ilişkiler bu dönemde son bulabilir. Yani bu noktada çok da diretmemeleri, eğer gerçekten bir sona geldiklerine inanıyorlarsa çok da uzun vadeye yaymamalarında fayda var. Yani bitmesi gerekiyorsa gerçekten bitirilmelidir. Yükselen boğalara bunları söyleyebiliriz. Yükselen ikizlere baktığımızda onlar ülkenin gündemi gibi yine dördüncü evinden alıyorlar etkiyi. E, tabii ki bireysel olarak baktığımızda e, aileleri, kökleri, yaşadıkları yer, bunlarla ilgili bir gündem meydana gelebilir. Mesela yaşadıkları evi değiştirebilirler. Uzun zamandır taşınma gibi bir planları vardır. Bu tutulma e, onları gerçekten artık e, başka bir mekana transfer edebilir. Ya da kendileri aile içerisinden ayrılabilirler. Kendileri ayrı bir eve çıkabilirler. Böyle bir e, durum gündeme gelebilir. Öte yandan anne baba sağlığı için onları uyarabiliriz. Belki bu dönemde onların sağlıklarıyla daha yakından ilgilenmeleri de gerekebilir. Yükselen yengeçlere baktığımızda onlar tutulmayı üçüncü evlerinden alıyor olacaklar. Üçüncü ev kardeşleri, kuzenleri, akrabalarıyla ilgili bir gündemin olacağını bize gösteriyor. Belki kardeşleriyle beraber ortak bir iş yapmak ya da kardeşle beraber ortak ortak şekilde bir eğitime başlamak, kendilerinin uzun zamandır düşündüğü bir projeleri varsa bunları hayata geçirmek, bunlar söz konusu olabilir. Onlar için de uyaracağımız nokta şu olur. Şimdi tam karşı evleri dokuzuncu ev olduğu için belki bu dönemde yurt dışına çıkmak ya da işte farklı bir ülkeye seyahat etmek gibi bir planları varsa bunlar sekteye uğrayabilir. Belki hani vizenin çıkmaması ya da işte istedikleri tarihte gidememeleri, böyle bir problem meydana gelebilir. Yükselen aslanlar tutulmayı ikinci evlerinden alıyor olacaklar. İkinci ev maddi durumlarını etkileyen bir ev.
Bu dönemde ikinci bir iş yapmak, mevcut olan işlerini farklı bir boyuta taşımak, belki bulundukları pozisyondan statü atlamak, farklı bir pozisyona geçip daha karlı bir iş yapmak. Onlar etkiyi ikinci evlerinden alacakları için kendileri için oldukça karlı bir dönem olacaktır bu altı aylık dönem. Şu konuda uyarabiliriz. Evet, bir tarafta çok olumlu açılar varken, bir taraftan karlı işler yapabilecekken aynı zamanda birilerine kefil olmak, borç vermek gibi durumlara karşı da temkinli olmaları gerekiyor olacak. Çünkü bu dönemde verilen bir borç ya da kefil oldukları durumda bunların olumsuz taraflarını deneyimleyecek olabilirler. O yüzden bu konuda kendilerini uyarabiliriz. Yükselen başaklara geldiğimizde onlar tutulmayı birinci evlerinden alıyorlar ve aynı zamanda tutulmaya ev sahipliği yapıyorlar. O yüzden birinci derecede etkilenecek olan burç aslında Başak Burcu, yükselen başaklar. Birinci ev bizim hayata karşı bakış açımız, kimliğimiz, insanların bizi nasıl tanıdığı. Şimdi tutulma onların bu evinde olacağı için farklı bir kimlik arayışına girebilirler. Belki bir imaj değişikliği yapabilirler şimdi. Toprak elementinin yönettiği bir burç aslında Başak ve sabit nitelikli bir burç. Tutulma onların bu sabitliklerini biraz kırıyor olacak. Belki hiç yapmadıkları bir işe adım atıyor olacaklar. Uzun zamandır düşünüyorlar ama yapsam mı yapmasam mı gerginliği var, tereddütü var. Bu tereddüt ortadan kalkmış olacak. E, tabii bunu yaparken şuna da dikkat etmeleri gerekiyor. Yeni kimliklerini ortaya koyarken belki onları desteklemeyecek çok fazla insanla da karşılaşıyor olabilirler. Dolayısıyla bu insanlara karşı da bir sınır koymak, e, belki de bazı insanların gerçek yüzünü görmek, e, bu dönemde bunları deneyimlemek, bunlarla karşılaşıyor olacaklar. Bu konuda kendilerini uyarabiliriz yükselen başakları da. Yükselen teraziler e, bu tutulmanın belki de olumsuz etkilerini alacak olan burçlardan bir tanesi. Çünkü bu etkiyi on ikinci evlerinden alıyor olacaklar. on ikinci ev biraz kapalı bir ev. O yüzden bu altı aylık dönemdeki özellikle ilk üç ayında, yani yılın son üç ayında daha içe kapandıkları, daha iç hesaplaşma yaptıkları, daha kendilerini toplumdan soyutladığı bir dönem olacak yükselen terazilerin. Ama bu onlar için bir nadas dönemi, böyle düşünebiliriz. Çünkü ondan sonra iki bin yirmi altının ilk üç ayında kendilerini kariyerleriyle ortaya koydukları bir dönem başlıyor olacak. Bu da onların toplum önündeki duruşlarını değiştiriyor olacak. Belki farklı bir sektöre geçmek, belki mevcut işlerinden tamamen sıyrılmak, bunları deneyimliyor olacaklar ama şöyle de bir parantez açalım. Şimdi on ikinci ev tabii ki gizli düşmanların, gizli planların evi olduğu için belki de bu dönemde çok yakınlarında olan, gerçekten dostum, yakınım dediğim insanların ihanetiyle de yüzleşecek olabilirler yükselen teraziler. Yükselen akreplere baktığımızda onlar on birinci evlerinden alıyorlar bu etkiyi. on birinci ev onları farklı bir platforma taşıyacak. Bunu gösteriyor. Ne demek bu farklı bir platforma taşıyacak? Mesela normalde işlerini daha e, mutfak tarafında yap- yaparken Bir anda işin sahne tarafına taşıyacaklar işlerini. Belki bir sosyal medya hesabı açmak, belki sosyal medyada farklı platformlarda kendi işlerini tanıtmak, bu tarz avantajlar yakalıyor olacaklar. Aynı zamanda on birinci ev tabii ki bizim sosyal çevremizde temsil ettiği için belki farklı arkadaş gruplarının içerisine dahil olmak ya da mevcut arkadaş grubundan sıyrılmak, ayrılmak gibi eğilimler de gösterebiliyor olacak bu tutulmanın etkisi. Yükselen yaylara baktığımızda onlar etkiyi onuncu evlerinden alıyor olacaklar. Uzun zamandır bekledikleri bir kredi, bir miras durumu, bir nafaka, uzun süredir bekledikleri bir davanın sonuçlanması, belki böyle bir gündemleri olabilir. Tabii ki bu onların yararına olacaktır. Tutulma onları olumlu etkiliyor çünkü. Bununla beraber belki şunu söyleyebiliriz. Aslında tazelendikleri bir altı aylık dönem olacak ama eski kalıplarından kurtulmak onlar için biraz zor olacak ve bunun psikolojik olarak kendilerini yıpratması gibi bir durum söz konusu. Belki bu durumu biraz daha törpülen, törpülemeyi öğrenmeleri gerekebilecektir bu altı aylık dönemde. Onları zorlayacak tek durum bu diyebiliriz. Yükselen oğlaklara baktığımızda onlar dokuzuncu evlerinden alıyorlar bu etkiyi. dokuzuncu ev onları belki de mevcut bulundukları, yaşadıkları ortamdan bambaşka bir ortama taşıyor olacak. Belki uzun zamandır yurt dışına çıkmak istiyorlar ama bir türlü fırsat bulamıyorlar. E, Yurt dışına çıkmakla kalmayıp belki oraya yerleşmeye bile karar verebilirler. Bununla beraber pek çok yükselen oğlağı bu sene e, üniversiteye gönderecek olabiliriz. Onlar için akademik bir hayat başlıyor çünkü. Ya da ikinci bir üniversiteyi okumak, belki akademik olarak yüksek lisans, doktora yapmak gibi e, kendilerini bu anlamda geliştirecek olabilirler. E, tutulmanın olumlu etkisini alacak burçlardan bir tanesi. Yükselen kovalar bu etkiyi sekizinci evlerinden alıyor olacaklar. sekizinci ev bizlerin değişim dönüşüm yaşadıkları ev, aynı zamanda krizli bir ev. Belki tutulmanın olumsuz etkilenecek burçlar, burçlarından bir tanesi de yükselen kovalar diyebiliriz. Çünkü uzun zamandır belki de planladıkları veya hayata geçirmek istedikleri işlerde aksaklıklar yaşayacak olabilirler bu altı aylık dönemde. Belki bir ödemeleri var, belki bir borcun geri dönmesi gibi bir durum var. Bunlar için biraz daha beklemeleri gerekecek. Yani o beklenen paralar beklenen tarihte gelmeyebilecek yükselen kovalar için. Sağlıklarıyla ilgili yine bir gündemleri oluşabilecek. sekizinci evde olduğu için bu tutulma. Belki onların da rutinlerini tekrardan düzenlemeleri, belki beslenme şekillerini yeniden gözden geçirmeleri, belki bu dönemde bir diyete başlamak, spora başlamak gibi bir karar almaları da söz konusu olabilecek yükselen kovalar için. Yükselen balıklar ki etkiyi yedinci evden alacak olan ve aslında ciddi şekilde etkilenecek olan burçlardan bir tanesi. Zaten ay tutulması e, balık burcunda olmuştu malum. Dolayısıyla iki tutulmanın etkisini de e, en şiddetli hisseden burçlardan bir tanesi balık burçları olacak. yedinci evlerinde gerçekleştiği için, ki burası ortaklıklar ve evlilikler evi olarak geçer. Belki bu dönemde pek çok e, yükselen balık e, evlenme kararı alabilir. Tabii bunun tam tersi bir durum da söz konusu.
Eğer olumsuz bir açı altındaysa uzun süredir kopmakta zorlandıkları, bitirmekte zorlandıkları ilişkiden artık özgürleşme kararı, yani bir boşanma kararı da alabilirler. Bunun dışında eğer ortaklı bir iş yapıyorlarsa belki bu ortaklığın da sonlanması ve artık yola daha bireysel devam edilmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Kısacası bu yirmi bir Eylül tutulması ülke geneline baktığımızda halkın biraz daha taleplerine karşılık bulmak isteyeceği, halkın sesinin biraz daha çok e, yüksek çıkacağı bir dönem olduğunu gösteriyor. Öte taraftan hem muhalefet hem de iktidar içerisinde belki karışıklıklara sahne olabileceğini, iki taraf içerisinde de büyük değişikliklerin olabileceğini bize gösteriyor. Bireysel olarak değerlendirdiğimizde ise özellikle balık, başak, yay ve ikizlerin hayatlarında büyük dönüşümlerin olabileceği, artık uzun zamandır uzun vadede planını kurdukları, planını yaptıkları projelerin hayata geçebileceğini bize gösterirken, boğa, aslan, akrep, kovalar için de özgürleştikleri ve kendilerine yeni bir sayfa açtıkları dönem olacak diyebiliriz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Umuyorum hepimiz tutulmanın güzel etkilerini alıyor oluruz. E, olumsuz etkiler de e, hayatımızı teğet geçer diyelim. Öyle bitirelim.
Hayatın gerçekleri evet hocam aslında.
Evet.
Hocam o zaman bir sonraki videolarda çok farklı konularda görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmasınlar.
Görüşmek üzere. Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz.